Ay burası da Londra'daki evimizden. Yani Londra'daki evimiz çok daha iyiydi. Hayatım, çocuklara para gönderiyordu, gönderiyorduk ya biz. Onlar da o parayla villa alabilmişler. Ay en kısa zamanda bu evi değiştirelim bence. Olabilir hayatım. Neyse. Hadi kapıyı çalalım. Ding dong. Ding dong. Ay kapı çaldı. Kim geldi ki acaba bu saatte? Ben de bilmiyorum ki abla. Ben gidip bir bakayım. Kimmiş bakalım. Kimse gözükmüyor. Bakalım bakalım. Aa, anne, baba. Hoş geldiniz. Geçin içeri. Ay hoş bulduk kızım. Hoş bulduk kızım. Durun ben valizlerinizi alayım. Hoş geldiniz. Ay sizi çok özledim anne baba. Ay hayatım, Londra'dan geldik. Londra'daki evimiz buradan biraz bir, bir tık daha büyüktü. En kısa zamanda bu evi değiştirelim diyorum ben. Tamam anne tamam. Ee, içeri geçin de konuşalım bu durumu. Tamam kızım. Siz içeri geçin, ben bunları asansöre koyayım. Onlar çıksın yukarı. Aa annem ya babam gelmiş. Hoş geldiniz. Anne. Ay hoş bulduk benim bıdırım. Gel bakalım. Kızım sizin evinizde hizmetçi falan yok mu? Yok anneciğim ama biz de en kısa zamanda tutmayı planlıyoruz. Evet ya. Bir türlü bulamadık. Tamam, benim bildiğim bir kişi var. Onu çağıracağım size. Tamam anne. Ay sizin evinizin yanında inşaat mı var? Ne bu ses? Evet anne, inşaat var. Tamam canım. Ben hemen onu arıyorum. Ay alo. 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 Kız ben Lady.
Ben Lady. Ben kızların evine geldim. Elif'cim. Kızların evine geldim. O yüzden e, seni buraya gelip bu evi temizlemeni rica ediyorum ve onların hizmetçisi olmasını rica ediyorum. Tamam abla, hemen geliyorum. Hadi bay bay. Ay. Neyse, bunu da hallettik. Ee kızlar, siz ne yapıyorsunuz? Gel baba otur. İyiyiz anne, biz de öyle. Ee, işler güçler. Anne bak, biz buraya hayvan sahiplendik. Ay ne kadar şekerler. Çok tatlılarmış. Evet. Hadi anne baba gelin size odanızı göstereyim. Evet. Hadi gidelim. İşte bu yaşı sizin odanız anne baba. Hmm, değişik görünüyor. Olur, biz buraya e, Elif gelince yerleştirir bizim eşyalarımızı. Tamam anne. Ay senin pijaman da ne kadar tatlıymış öyle. Hadi gel bakalım oturalım. Kızlar bakın, en kısa zamanda buraya o e, en kısa zamanda Elif gelecek buraya. Ondan e, istediğinizi yapabilir. O sabah kalkacak zaten, size kahvaltınızı falan da hazırlayacak. Olur anne, olur. Evet öyle yani. Anne bir daha gitmeyeceksiniz değil mi? Evet anne. Evet anne, bir daha gitmeyeceksiniz değil mi? Yok kızım, gitmeyeceğiz. Temelli geldik buraya. Evet canım, temelli geldik. Yaşasın. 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 Annem. Ay kızlar, yazın bir otele gidelim diyorum ben. Anne biz zaten otele gitmiştik de otelden geldik. Bir günlüğüne gitmiştik. Ne zaman gittiniz de geldiniz? Anneciğim dün yola çıkmıştık. Dün gittik. Aa, pardon dün değil. Dün bu eve döndük. Dünden öbürsü gün gitmiştik biz. Hmm, güzel. O zaman ee, hayatım otel ayarlıyorsun. Kızlarla beraber otele gidiyoruz. Yaşasın otel. Evet, otele gidiyoruz hayatım. Şu gözlüğü de bir çıkartayım ben. Otele gidiyoruz hayatım. Tamam canım.
Anne bir şey diyeceğim. Sizin eşyalarınızı ben yerleştireyim mi? Yok kızım, sen o narin ellerini hiç incitme. Elif gelecek şimdi, yerleştirir o. Ding dong, ding dong. Aa, kapı çaldı, ben kapıya bakayım. Bakalım kim gelmiş. Bakalım. Aa, hizmetçi gelmiş. Hoş geldin Elif abla. Hoş bulduk şekerim. Şekerim mi? Buna bir, bu ne bir samimiyet. Neyse geç Elif abla. Geldim Lady Hanım, buyurun. Ee, sen şimdi kızların bu evine, artık bizim de evimiz sayılıyor yani burası. Evini temizleyeceksin, bakacaksın, her şeyi yapacaksın. Tamam e, Lady Hanım. Burada duruyorum bak. Duruyorum burada. Tamam, ben temizlik malzemelerini alayım hemen. Aa, kızlar, e, şimdi Lady geldiğine göre bavullarımı getirin. Yani Lady gitsin alsın, siz niye getiriyorsunuz? Lady yerleştirecek buraları. Ondan sonra gezeceğiz, tozacağız. Tamam anne. Elif abla. Elif abla sen e, annem dedi ki sen bu bavulları yerleştirecek misin? Olur olur, yerleştiririm. Gel sana onların odasını göstereyim. Ay evet evet. Evet. Buraya kıyafetlerini yerleştireceksin, tamam mı? Tamam. Sen gidebilirsin. Peki. Of, her şeyi de bana bırakıyorlar ya. Ben niye geldim ki buraya şimdi? Zaten hepsinin işlerini de ben yapıyorum. Allah Allah. Ben niye geldim şimdi buraya ya? Üf, yerleştireyim de çabuk bitsin bari. Bu kadının da elbiseleri hiç bitmiyor. Neyse bir tanesini de katlı koyalım. Ne olacak ki? Pijaması. Neyse elbiseleri de hadi bunun üstüne koyalım. Mont falan filan var işte ya. Uf. Evet, yerleştirdim. Yerleştirdim Lady Hanım. Tamam Elifciğim. Neyse kızlar, hadi bize bir kahve yapın bakalım. Olur anne, olur, yaparım. Yok ya, siz yapmayın. Elif sen kahve yap bize çabuk. Kahve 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 kahve. Altın tozlu olsun lütfen.
Tamam anne. Altın tozu hemen şu dolapta Le Ay, Elif abla. Tamam canım.